Sanma ki sendeki gelişmeyi fark etmedim. Özellikle son birkaç gündür daha iyisin.
Yüzü gülüyor hocam. Eski neşesi yerine geliyor.
Daha iyiyim. Madde aklıma gelmiyor artık.
Geceleri nasıl geçiyor?
Yoksunluk hissi geliyor bazen. Ama kontrol edebiliyorum.
Nasıl kontrol ediyorsun?
Başka şeyler düşünüyorum. Hayaller kuruyorum. En önemlisi de geçmişi düşünüyorum.
Geçmiş.
Ailemle geçirdiğim her güzel an. Kıymetini daha iyi anlıyorum şimdi. Yani şunu sordum kendime. İnsan bu dünyada aileden çok neye ihtiyaç duyar?
Babanı anlamışsın sonunda.
Kendi evladımı düşündükçe onu daha iyi anlıyorum.
Yolun sonuna geldik kardeşim. Bir adım kaldı.
Hüsnü Bey'le mi görüşüyorum? Hüsnü Çoban?
Evet. Ben kimle görüşüyorum?
Nihat ben Hüsnü Bey. Antalya'dan Metin'in çalıştığı şirketten eski patron.
Öyle mi? Buyurun buyurun Nihat Bey.
Ancak duyabildik Metin'in başına gelenleri. Çok üzüldük tabii bizler de. Nasıl şimdi durumu? Daha iyidir inşallah.
E, olacak olacak inşallah, uğraşıyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Hüsnü Bey, ben işlerim için İstanbul'dayım. Gelmişken sizinle de bir konu görüşmek istiyorum. Metin'le ilgili. Bir buluşmamız gerek. Biraz daha acil. Nasıl yaparız?
Acil. Ee, ben emniyetteyim. Buyurun gelin görüşelim Nihat Bey.
Metin'in şirketime yedi yüz elli bin borcu var.
Ne? Ne borcu ya?
Ürün tedariği için para vermiştik. Ürünleri almadığı gibi parayı da geri vermedi.
Ne bu şimdi kardeşim? Sen şaka falan mı yapıyorsun bana?
Ne şakası komiserim, alacağım var, onu istiyorum.
Yani o kadar parayı mal için mi aldı?
Ayrıca yüklü bir avans vermiştik, onu da geri vermedi. Zaten Metin'in halini biliyorsunuz. Paraları nereye harcadığı belli, tahmin edersiniz. Sözün kısası nasıl yapacağız, bu parayı nasıl tahsil edeceğiz? Bir konuşup anlaşalım, o yüzden geldim.
Ee, evde durumlar ne? Bir sıkıntı yok değil mi?
İyiyiz abi. Öyle normal her şey.
Şule ne oldu anlat.
Babam Esra ablayla tartıştı. Galiba senin borcun yüzünden.
Ne borcu kızım?
Antalya'daki patronundan borç almışsın ya.
Ne diyorsun Şule? Şu işi doğru düzgün anlatsana bana.
Abi sen borç almadın mı?
Yok ya. Ne borcu?
Efendim oğlum?
Baba bir şeyler duydum. Borcum için mi aradılar?
Kim söyledi? Ha, kim söyledi?
Ben değil, ben değil. Ben değilim.
Kardeşin mi? He, kardeşi.
Evet aradılar ama sen şimdi düşünme bunları. Biz halledeceğiz oğlum. Sen iyileşmene odaklan aslan oğlum benim.
Baba delirdim mi ya? Benim kimseye borcum borcum yok. Yalan söylüyor adi herif.
Hüsnü öyle değil.
Yalan mı?
Baştan aşağı yalan baba.
Ne diyor? Hüsnü ne oluyor? Hoparlöre ver şunu.
Sen baştan anlat bakayım şunu.
Antalya'daki eski amirimle konuştum. Bu Nihat denen adam otelci olarak biliniyor. Ama aslında sabıkalı bir dolandırıcı.
Aşağılık herife bak sen.
Metin'in hesap dökümlerini inceledim. Şirketten avans bile almamış. Sadece maaşı yatmış.
Borç falan almamış yani.
Almamış başkomiserim.
Vay aşağılık herif. Biz de yana yakıla para arıyoruz.
Ya adamdaki cesarete bak ya. Dolandıracak adam mı bulamamış?
Bize bulaştığı iyi oldu abi. Başkasına sarmadan yakalar bitiririz işini.
Arayalım bakalım şu eşeği. Şşş.
Alo.
<clears throat> Alo Nihat Bey. E, ben parayı denkleştirdim. Şu Metin'in borcunu kapatayım diyorum.
İyi yaparsın Hüsnü Bey. Yoksa icra micra çok uğraşırsınız.
E, her neyse canım yani e, nasıl buluşalım?
Buluşmaya gerek yok. Bankadan hallederiz.
Para bankada değil. Yani nakit olarak bende. Hemen gel elden teslim edeyim. İş bitsin.
Elden mi?
Elden kardeşim elden elden. Beni şimdi bankayla mankayla uğraştırma. İstiyorsan gel al.
İyi peki tamam. Öyle olsun.
Hmm. Tamam bu iş. Ya bizim sahte paralar vardı. Bulabilir miyiz onları?
Buluruz buluruz başkomiserim, buluruz tamam.
Ha tamam onu da bir halledin.
E Hüsnü Bey çağırdınız geldim. Çözecek miyiz şu borç işini?
Çözeriz Nihat Bey çözeriz. Zaten epey bir kısmını tamamladık. yedi yüz bin hazır.
yedi yüz elli bin demiştik.
Onu da senet yaparız ya, sıkıntı yok. Bu arada bizim oğlan bu borcu nasıl yaptı onu hiç konuşamadık ya.
Vallahi sürekli avans aldı. Sonra ödemedi. Öyle öyle borcu birikti. Neyse ki senin gibi sağlam babası varmış arkasında. Takır takır ödediniz, helal olsun. Sana bir şey diyeyim mi? elli bin benden olsun. Kalsın.
Aa, hayatta olmaz ya.
Olur olur. Gönlümden koptu olur. Olur.
Vallahi mı? Ya bak şimdi ama sen bizi mahcup ettin ya. Ya ne kadar yüce gönüllüymüşsün ya.
Metin'in hatırına. E ben parayı alıp gideyim. Arkadaşlar bekler.
Durun bakalım ya, durun. Sizi daha bekleyecekler Nihat Bey. Daha bizim işimiz bitmedi ki.
Bitmedi mi?
Başka ne işimiz var?
Şöyle bir iş. Bu arkadaşlar mali şubeden. Seni alıp önce gözaltına alacaklar. Bu sırada birkaç kez sorguya gireceksiniz. Herhalde en az e, üç dört gün sürer bu.
Ne oluyor ya? Ne sorgusu? Suçum ne?
Suçun dolandırıcılık tabii, ayı olayı.
Hüsnü Bey yapmayın ben ne olur. Tamam borç harç yok. Vazgeçtim. Paranız sizde kalsın.
Bu son pişmanlık işine yaramayacak Nihat. Hepsini geçtim. Metin'den ne istedin lan ha? Nasıl olsa düşmüş, bir de ben mi vurayım dedin ha? Halbuki bilmen lazımdı. Ben evlatlarımı kimseye yedirmem. Kimseye. Götürün. Götürün şu adiyi.
Amirim, amirim affedin ne olur. Ben devletine bayrağına aşık bir gencim amirim.
Kes lan! Kes! Kes. Hemen de bayrak. İşte bu kadar. Sinem, bir kahve yap bakayım Hüsnü Başkomiserine.
Hemen başkomiserim.
Güya çocuklar büyüyünce anasına babasına bakar eder. Destek olurum yani ne bileyim. Baksana hala böyle sırtındayım.
Duymamış olayım oğlum. Benim sizden başka kimim var lan? Ha?
Borç yaz bugünleri bana Hüsnü Çoban olur mu? Ödeyeceğim söz. Gerçi öde öde bitmez senin bendeki hakkın ama... elimden geldiği kadar işte. Ha?
Sen iyi ol. Böyle tertemiz bak. O güzel oğluna aslan gibi bir baba ol. Alacak verecek kalmaz aslanım.
Senin çeyreğin kadar baba olabilsem daha ne isterim baba ha?
Fazlası ne olursun oğlum. Bir görsen kendini benim gözümle. Nasıl kıymetlisin bir bilsen.
Ben aslında golü oradan yedim biliyor musun?
Nasıl?
Zar zor ama nasıl mutlu büyüdük. Annem, sen, ablam, kardeşlerim. Dışarısı da öyle sandım ben galiba. Herkes bana ailemin gözüyle bakar sandım. Öyle değilmiş. Kötüymüş dışarısı be baba. Kötüymüş.